Hepinize merhaba arkadaşlar. Güvercin Çiftliğim kanalına hoş geldiniz. Çatıdayız. Kuşlarımızı açtık her günkü gibi. Ee, tabii bir dört beş gün ben çıkmadım. Babam çıktı. Ben şehir dışına çıkmıştım. Okullar arası maçlar için. Onun seçmesinde derece yapmıştım. Ee, onun yarı finalleri için Afyon'a çıkmıştım. Ee, yenildim, geldim. Tabii rakip, rakip iyi olduğundan yenilmedim. Ee, kendi hatamdan yenildim. Yere düştüm, nefesim kesildi. Ee, o süreçte kuşlara babam baktı. Şimdi kuşlarda bir eksilme falan yok. Yani burada yok. Burada öyle bir hastalık durumu falan da yok. Orada bir tane mavi dönek vardı. Titravaş gibi bir şey olmuş. Garip bir şey, çözemedim onu yani. Kafası titriyor böyle. Yem yemesi normal. Yiyor yemini. Ama salak salak dolaşıyor etrafta. Ee, bizim kuşlar nerede? Oo, bizimkilere bak nerede uçuyorlar. Görünüyor mu? Aynen görünüyor. Bizimkiler te şurada uçuyor şimdi. Kaç gündür uçmuyorlardı. Şu an alçı şey yapa yapa sıka sıka geliyorlar bu tarafa doğru yavaş yavaş. Birkaç gündür uçmuyorlar. Babam geç geliyor benim. Ondan açamıyordu kuşları. Sadece bir akşam yemlerini verip kapatıyor hemen. Yalnız bizimkiler çok o tarafta uçuyor yani, gelmiyorlar da. Sanki gitgide gidiyorlarmış gibime geliyor. Ama gelir onlar ya. Şöyle ta şurada uçuyorlar. Harbi gitgide gidiyorlar ha. Bayağı bir aşağı kaydılar şu anda. Benim spor kulübünün kulübünü de geçtiler hatta. Gitmezler herhalde ya. Dönerler oradan geri. Biliyorlardır o tarafı. Ama bir tanesi ayrıldı. Hı? Bir dakika, ben bir tane kuş atayım şuradan da. Şşt. Attığımız kuş da cidden saya oldu ya. Şurada bir tane vardı. Şunu atayım. Şunu da atalım. Pişt. Sakın uçma bir yere bak. Bakalım. Heh, bakın geldiler hemen.
İyi gelmeleri güzel oldu. Çok gitti. Bir tanesi sürüden ayrıldı hemen. Ondan pırıltı atmak zorunda kaldım. Ha, bakın sayamaya da yükselmişler. Orada uçuyorlar şimdi, bak geldi hepsi. Hop, sayaya bak dönüyor. Bakalım saya nerede? Hadi sayanın dönüşünü çekecektik de. Nerede o? Hayır ya. Heh. Buraya gelsinler. Aha bir tane kaçak var. Bir dakika. Şurada kaçak var arkadaşlar. Hadi lan. Ya al işte, ben bizimkilerin bu huyunu sevmiyorum ya. Gerçekten var ya. Çıldırtıyorlar insanı bak. Bak bak bak. Ya hayvana açık açık git dediler ya. Ne güzel gelmişti hayvan var ya. Postanın falan ben gitmeden önce kanadını açtım.
Ama onun kanadı birazcık tutulmuş galiba. Malum bir buçuk iki aya yakın kanadı bantlı kaldı. Ondan kanadı tutulmuş birazcık. Uçamıyor. Bir dakika ben şuna bir... Of. Gel. Gel. Evet, yemin yüzüne bakmıyorlar maşallah. Allah'tan geç çıktım bugün. Bilerek geç çıktım. Ben şunları bir toparlayayım. Atabiliyorsam tekrardan havaya atacağım. Olmadı videoyu açarım geri. Şimdilik görüşmek üzere. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kuşları bir kaldırmayı denedim. Direkt hemen hemen mekanlarına gittiler. Uçanlar uçuyor zaten. Tepede bir şey var şu anda. Aha. Vallahi az önceki kuş. Hadi lan atlayın. Oğlum atlasanıza, ne bakıyorsunuz ya? Ya siz var ya hayatımı gördüğüm en aptal kuşlarsınız ya. Vallahi billahi de. Salaklar ya. Vallahi salaklar. Kış. Bak burada kaçak var. Bir dakika, hayvan inecek gibi. Hadi hadi atlayın. Tepede hayvan bakın. Çok güzel sıktı. Hop bir tane de bozalı geldi lan. Vallahi bizimkiler de uçtu. Hop vallahi sıka sıka geliyor kuş. Bakın alçaldı bayağı bir.
Bakın şurada. Tam bizimkinlerle uçuyor. Hop. Ya Arap sen sana ne oluyor Arap? Kuşlar bir daha kalktı. Ya bugün vallahi çok salak bir gün. Uç desem uçmuyorlar. Yarım saattir uçurmaya çalışıyoruz hayvanları. Uçmazlar. İndirmeye çalışıyoruz, inmezler. Allah bilir hayvan nerede şu anda. Vallahi bravo size ya. Gerçekten bravo. Bir dakika ben şunları bir toparlayıp başlayayım yere. Evet şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Kuş gitti bir yere galiba. Bizim takım yoktu bu arada. Gelmiş mi? Bizim eşli şeyler var ya, posta kırıkları. Bir kahverengi bir beyaz. Onlar yoktu. Şimdi bizim kuşları bir kaldırdım. Gelmişler. Bir yere gitmiş, ayrılmış onlar galiba. O ne? Bizim o. Yani kaçak falan yok etrafta. İki tane arka arkaya gelmişti. Bir tane bozalı gelmişti. Bir tane o mavi gelmişti. Mavi neydi bilmiyorum da. Ama hayvan hani geleceğim dedi. Bizimkiler gelme dedi. Yani o derece bir şeydi. Oğlum. İndirelim. Bunun da uçası gelmiş ha. Araba bak. Uçuramazsın normalde. Onların formları güzeldi ne güzel. Tabii düzen bozulunca bunların form falan da gitti.
Bekleyelim bir gelmelerini. Yumurta falan yok kümeste. Şuna bir bakayım. Bu Arap güzel iyileşmeye başlamış. Görünüyor mu? Eh. Şu benim şeyden kaçak e, yabanilerin arasından, aha. Yabanilerin arasından yakaladığım o. Yani kırmızı şu andan itibaren tehlikede. Her an gidebilir. Bir de oruçlu oruçlu o kırmızıyı hiç çekemem ama gidersen. Vallahi çekemem. Bence bizimkileri kaldıramayacağım da. Deneyelim. Az önce bir anda kalktılar. Uçtular. Lan postaya bakın ya. Tavuk gibi arkadaş. Onu uçurmuyorum bu arada bilerek şu anda. Onu ee, posta kümesi yaparsak posta kümesiyle uçurmayı düşünüyorum onu. Lan oğlum bizim ekip yine yok. Allah Allah, şu iki tanesi nerede ya? Gibi şunlar tepede de. Bizimkiler onların içinde mi değil? Yani cidden hepiniz kalkıp karşıya mı kondunuz? Dur bakayım, bir şey kalktı, ne kalktı? Bak bir şeyler kalkıp kalkıp arka tarafa gidiyor. Ha. Bak geldiler. Bunlar bir yerdeydi az önce.
Bak bak araba bak bak. Hı. Hemen çekti tabii kuşlar dağılınca. Evet, şu nasipse posta sürüsüne bir yapayım da. O, lan. Sen ne yapıyorsun oğlum ya? Bizim kırçıllı başka sürülere giden ne yaptın lan? Gördünüz mü? Direkt aşağı girdi. Ya ondan korkum yok, o gelir de. Diğerleri de geldi. Lan sen ne yapıyorsun oğlum? Allah Allah. Bugün iyi değil bunlar ha. Vallahi iyi değil bunlar. Bak geldi. Tepede ne var abicim? Oh, postaya bak. Hoppa. Tepede var bir şey. Bunlar tepeye bakıp bakıp duruyor. Kanal üç yüz iki abone. Abi o süreçte ben bir Afyon'dayken bir tane şey attım. Kırmızı azman geri geldi diye bir tane video attım. Onun dışında video atmadım. Aa, baba baba bizimkine bak bak bak. Deli manyak bak. Bir anda da çıkacak şimdi bak. Hoppa. Ne dedim? Hoppa geldi. Bundan korkum yok zaten. O gider gider gelir. Yarım saat bir saat gelmemişliği de var. Ondan sonra buna nokta gibi bir anda gelmişliği de var. O yüzden ondan korkmuyorum. O kuş kolay kolay gitmez. Benim eski kuşlarımda da kuş, kuş kuşlarımda da vardı. Hala orada bir tane gözü kör oldu. Benimle yaşıt hayvan. Amcamdan kalma bana. O da böyle üç kuşla bir bak. En ağzına sıçtıklarım. Ne deniyorsunuz acaba? Oğlum ne yapıyor bunlar ya? Kıs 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 kıs.
Allah Allah, bak oradan içeri dalmaya çalışıyor ya. Köpek var orada, sorun o var ya. O küçük, küçüklükten beri bizim şeyimiz o hayvan. Üç kalktı bakalım nereye kalktı. Bilinmez. Psikopatlar, vallahi psikopatlar ya. Şöyle bir bakalım. Bir de yan tarafına falan konmuş. Al işte bak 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 bak. Şuradan gözükür mü bilmiyorum da. Heh, bak. Neredeler? Bizim hayvanlar iyi değil ya. Bence psikopat falan bunlar hani. Gerçekten normal hayvan bunu yapmaz. Yarım saattir kuşları arıyoruz. Hayvanlar arkada keyif yapıyormuş. Bu kırmızının da ense bayağı bir düzeldi. Yani şimdi hemen eşinin yanına gidecek de. Bunun eşi yumurtlamıyor. Ha, orada yoklar. Hadi bakalım, Allah bilir neredeler. Burada yoklar, orada yoklar. Burada yoklar. Ya korkutuyorlar beni ya. Bu hayvanlar kızgınken uçurmayacağım ya. Vallahi bu hayvanlar kızgınken uçurmayacağım ben bunları. Allah bilir neredeler. Sen ne yapıyorsun orada? Kışt. Ana bu hamile la. Kıst. Ya bizi geldin geldin bir defa doğurdun, başımıza verdin şunu. Bizim bir de kedi var burada. Kuşların yanında mükemmel hayvanat bahçesi gibiyiz. Tabii siz benim eski şeyi görecektiniz. Hindi vardı, tavuk vardı, kuşlar vardı. Köpek var. Koyun bile vardı. Şurada koyun besliyorduk biz eskiden. Hayvanat bahçesi gibi kedimiz var. Bu kısırlaştırıldı daha kaç gün oluyor? iki üç gün oluyor.
Bak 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 bak. Manyaklara bak ya. Allah'ım ya Rabbim. Bir dakika. Lan, tam fotoğraf çekecektim, kaçtılar. Yani orada yere, burada eskiden kuş şey, şey eskiden diyorum. Kuşlar duruyor ya burada. Akıllarında falan o mu kaldı acaba yani? Hayvan niye buraya iner ki? Dur bakayım bir daha, belki inerler. Ya burası bitkin bir halde. Niye böyle bilmiyorum. Ama onlara bir vitamin takviyesi yapacağım sularına. Garip bir şey olmuşlar. Hayvanlar ilgi bakım görmediğinde hemen modları düşüyor yani. Yapacak bir şey yok. Atlamıyor. Burada da dokuz tane ne mi kuş kaldı? dokuz tane mi? on tane mi ne kuş var? Burada eskiden bayağı bir kuş vardı. yirmi tane ile başladılar. Biraz kaçtı, biraz öldü. Yani tecrübeyle öğrenecekler. Yapacak bir şey yok. Ya o kaçakları vallahi yakalayalı iş gelselerdi keşke, bizimkiler var ya. Aç olsalardı. Aha. Ne dedim? Köpek çıkmış çatıya hemen. Bak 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 kaldırdı. Ben dedim ama yani biliyorum o hayvanın ben öyle hareketleri var. Atla yavrum atla, oraya değil. Heh, bak hemen tıpış tıpış gelirsiniz tabii, değil mi? Mısır nerede? Heh. Gel. Direkt içeri geliyorlar bak. Bak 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 bak. Ayı ya vallahi ayı. Bak. Az önce oraya kondular ya, orayı kokluyor. Kıstı. Ne yapıyor da bunu bir de devirmiş bu. Küçükken var ya. Ben küçükken benim küçükken burası benim yerim gibiydi yani. Ee, bulunduğum ortam benim gibiydi. Çünkü ben saya besliyordum küçükken. Yani babamlar besliyordu. Ama tabii hayvanların yeme içi bir dakika. Şimdi yani eskiden buranın kaçakçısı bendim. Bir dakika, kapı çaldı. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapı çaldı, ona baktım. Bir de şu üstteki kuşa baktım ne durumda diye. İyi, kilolu hala yani, bir sıkıntısı yok. Kanat tüyleri gelsin, onu direkt salacağım.
Şuraya karşıya oturacağım. İftara kaç dakika kaldı? Oo, az kalmış iftara bayağı. Bak bak bak, karşıda öpüşüyorlar. Of. Bugün on dört gece okunuyordu galiba. Hatırladığım kadarıyla. Bakayım. Ya bunların bu arada beşinci, altıncı çiftleşişi mi ne bunların? Ama hala bir yumurta yok ya. Hoppa. Gelin bakalım şuraya bir. Umarım karşıya kalkmamışlardır. Yani benim doğam bu kadar oluyor zaten. Karşıya kalkmışlar direkt. Bunlar çok başına buyruk takılıyor bu arada. Canımı sıkıyorlar bak. Ah, lan oğlum kaçak sandım ha. Şimdi çatıya inecekler zaten. Ama inmediler çatıya. Hoppa. Ya çatıya inecekler, en azından yere insinler. Ne oluyor lan? Lan ya Allah Allah, bizim bugün niye böyleyiz biz ya? Hayvan buraya bakmadan gitti hani. Bak ya tavuk kadar bir şeysin zaten, bir de kovanın üstüne çıkacağım diye uğraşıyorsun yani. Lan neydi acaba o hayvana? Niye? Bugün bayağı bir bol kaçaklı gün oldu ha. Bayağı bir kaçak geldi. Tabii bizim kuşlar tok olduğundan. Oo, video yirmi yedi dakika olmuş lan. Hiç farkına varmadım valla. Neyse. Zaten yapacak bir şey kalmadı, videoyu sonlandıralım. Uçmuyorlar da. Ee, bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Güvercin Çiftliğim kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.